Merhaba arkadaşlar, telefonunuzun kendi kendine dokunmatiğin çalışarak sayfaların kendi kendine açılmasını önlemek için birkaç ayar yapalım. Sorun ekran koruyucudan kaynaklı değilse bu ayarlarla düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ayarlar menüsünü açtıktan sonra arama kısmına dokunmatik yazalım. Dokunmatik hassasiyetini aktif edelim. Ayarları aşağı doğru kaydıralım. Yanlışlıkla dokunma korumasını aktif edelim. Dokunup tutma gecikmesi menüsüne girelim. Yavaş tuşlar ve sıçrama tuşlarını da aktif edelim. Dilerseniz hız ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.